İsmim Günay Gaffarova. Aslen Azerbaycanlıyım.
Azerisiniz.
Evet.
Azerbaycan'a da selam olsun buradan.
Teşekkürler. Öğrenciyim burada. Aynı zamanda da oyunculuk yapıyorum.
Ne okuyorsunuz?
Gazetecilik bölümü okuyorum.
Gazeteci mi olacaksınız?
İnşallah. <laughs>
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Ee, biz çok aslında komik olay geldi de ben en sonuncusunu anlatmak istiyorum. Ee, bir gün arkadaşlarımızla birlikte, hatta patronlarımla birlikte <laughs> bir kafeye gittik. Ee, öylesine oturmak için. Ben o gün biraz sarhoştum. <laughs>
Biraz sarhoş.
Biraz sarhoştum.
Bence çok sarhoştu.
<laughs>
Hatırlamıyorsun.
Evet, biraz sarhoştum. Sonra bir arkadaşım aradı. Ben lavaboya gittim arkadaşımla konuşmaya. İşte kızım ne içtin sen falan filan dedi böyle. Ben aslında iki tane bir... Ama e, ona dünyaları içmiş gibi anlatmaya başladım. Şunu içtim, bunu içtim, böyle yaptım ama haberim yok ki. Lavaboda benim patronum var. Beni her şeyi duyuyor, konuştuklarımı duyuyor. <laughs> Masaya geldiğim zaman hepsini teker teker söylemeye başladı. Şaşırdım kaldım. Ha siz de mi oradaydınız? <laughs> Ondan sonra, daha sonrasında orada çalışan bir çocuk vardı. Azerbaycanlı. İşte onunla tanıştırdılar beni. Aa, bizim de biz Azerbaycanlı kızımız var, gel seni tanıştıralım falan diye ama şu an e, haberleri yok, bilmiyorlar. Burada bu programda <laughs> öğrenecekler. Ben şu an o çocukla çıkmaya başladım.
İyi, evlendirmemişler en azından.
<laughs> Yok, henüz değil. Çıkmaya başladık.
Ha, çıktınız.
Bu şekilde <laughs> evet. Üç hafta oldu, çıkmaya başladık. Bu programda öğrenecekler zaten. Bu şekilde güzel bir anı oldu.
Çıktığınızı mı buradan öğrenecekler?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.